Avrupa taş devrini yaşarken onu tunç ve bakır devrini yaşamadan demir devrini atlattığım için barbarım. Dünyanın belki de ilk müzik aleti olan ağız kopuzunu sekiz bin yıl önce icat edip kullandığım için barbarım. Dünyanın bilinen en eski halısı Pazırık halısını iki bin beş yüz yıl önce dokuduğum için barbarım. Ordulara bugünkü düzeni veren onluk düzeni bulup kullandığım için barbarım. Avrupalı henüz ağaçlarda yaşayıp toplayıcılık yaparken devlet düzeni kurup yasalar yaptığım için barbarım. Esir edilen Çinliyi zevk için öldüren komutanını kendi eliyle idam eden Oğuz Kağan atam kadar adaletli olduğu için barbarım. Aslına en uygun şekilde dünya haritasını çizdiğim için barbarım. Savaşı katliamdan çıkarıp bir sanat haline getirdiğim için barbarım. on dört bin yıl önce kayalara resimler oyarak ilk cümleyi yazıya geçirdiğim için barbarım. Bütün dünya güneşe, aya, taşa, toprağa tapınırken ben ilk kez tek tanrı dediğim için barbarım. Kadın her yerde mal gibi alınıp satılırken, hor görülüp eziyet edilirken ben onu baş tacı ettiğim ve kendimden önce ihtiyaçlarını karşılayıp sağlığını düşündüğüm için barbarım. Kurultaylarda Hakan seçtiğim Hakan'ı görevden aldığımdan dolayı toplumculuğun ilk örneğini verdiğim için barbarım. Ben Türk'üm ve barbarım. Sen medeni olmaya devam et. Çünkü sen sokağa idrarını, kakanı bırakırken köpek gibi, benim şehirlerimde hamamlarda insanlar banyo yapıyor, her evde tuvalet bulunuyordu. Sen medenisin, bense barbar. Sen şehirlerin bok kokarken parfümü, elbiselerin idrarla kirlenmesin diye topuklu ayakkabı icat ederken, benim çocuklarım pırıl pırıl sokaklarda çıplak ayakla koşuyordu. Haklısın, ben barbarım, sen medeni. Elbette vardır bunun da bir nedeni.